Bir ara e, bazı gruplarla konuşurken İstanbul'daki e, bir dükkanda oturup çay içiyormuş gibi rahat rahat konuşmaya başladım ama bunu fark etmeden yaptım. Ve onlar da bunu anlayıp bana yine bizim İstanbul Türkçesiyle, e, resmi Türkçeyle e, yanıt vermeye başladılar.
Bu benim de çok ilgimi çekti. Bu kadarını beklemiyordum. Yani sonuçta biliyorsun ben Azerbaycan'da da kaldım ve Azerbaycan'da e, bile bu kadar değildi.
Üstelik beş yıl kaldınız.
Yani Azerbaycan'da bile bu kadar değildi. Türkiye Türkçesine çok hakimler. Özellikle alt kuşak dediğimiz otuz yaş altı kuşak çok çok hakim. Burada bizim televizyon dizilerinin çok büyük katkısı olduğunu gördük. İşte hatta bazıları gelip heyecandan ben burada düşünmek artık öğrendik, anlamak demek. Ben Türkçe düşünmüyorum, yani Türkçe anlamıyorum deyip beş dakika, on dakika sonra diğer arkadaşlarından cesaret alıp akıcı bir şekilde Türkçe konuştuklarını gördük. Bu bizim elbette ilgimizi çekti. Çok da hoşumuza gitti. Aslında gönül bağımızın ne kadar güçlü olduğunu, birbirimizi ne kadar sevdiğimizi, saydığımızı gördük. Böyle şeyler görmek elbette bizi mutlu ediyor. Bu dille ilgili, bizimle ilgili olan konularına geleceğiz ama aklımdayken unutmadan bir konuya da yine yer vermek istiyorum. Burada e, neşriyatçılık, yayıncılıkla ilgili bir bölüm olması. Yani üniversitede böyle bir alan var. Neşriyatçılık, yani Türkçesi yayıncılık. Kendi içinde de alt bölümlere ayrılmış. İşte matbaacılık, işte e, tasarımcılık, e, bilgisayardaki bilmem başka bir adımı vesaire diye. Bizde meslek lisesi düzeyinde var. E, matbaacılık kısmı meslek lisesi düzeyinde var. Ama burada üniversitede çeşitli bölümlere ayrılmış olması benim çok hoşuma gitti.
Burada ben de ekleme yapayım. Benim anladığım kadarıyla e, biz de örneğin meslek lisesinde bilişim teknolojileri diye bir alan olur. O alanın altında da dallar olur. Örneğin yazılım ve donanım diye. Burada da yine o neşriyat bölümünde okuyan öğrenciler e, alt dal, alt dal olarak e, bir kısmı tasarımı seçerken bir kısmı da neşriyat finansmanını seçiyorlar. Derslerde yine tasarım görüyorlar. Yine matbaa görüyorlar. Ama ağırlıklı olarak matbaacılığın, daha doğrusu neşriyatın e, finans konularına çok daha ağırlık veriyorlar. Örneğin tasarımcılar da ağırlıklı olarak tasarım görüyorlar ama onlar da maliye dersi almıyorlar, finans dersi almıyorlar. Böylelikle de aslında alana direkt e, kalifiyeli eleman yetişmiş oluyor. Biz bunu meslek liselerinde yapmayı e, planlıyoruz ama tabii o ayrı bizdeki meseleler. Burada onun üniversite düzeyinde oturması aslında sektöre direkt doğrudan nitelikli personel yetiştirilmesi ve hem de üniversitedeki kültür derslerinin alınması noktasında oldukça ilgi çekiciydi. Ben ilk defa duydum.
Yani mes- e, kalifiyeli eleman derken e, organizasyon da aslında bunu düşünmüş. Yani kitap fuarı düzenleniyor, betik sergisi düzenleniyor. Yayıncılıkla ilgili bölüm okuyan öğrenciler var ve bunları doğrudan yayıncılığın içerisine getirip koymaları benim çok hoşuma gitti. Yani e, Her ülkeden, e, kendi içlerindeki kendi yayın evlerinden, kendi e, kitap mağazalarından e, orada standları olanlar, sergileri olanlara bir de iki üniversite öğrencisi, yayıncılık okuyan iki üniversite öğrencisini görevlendirmişler. Bu çok güzel bir şey. Yani bizim standta da çalışan Türkmen e, öğrenciler vardı. Başkalarında da vardı. Böylelikle doğrudan yayıncılık dünyasında deneyim kazanıyorlar. Yani betiğin içerisindeler, üreticinin içerisindeler, okuyucunun içerisindeler. Karşılıklı olarak bunları görüyorlar. Bunun artı bir yanını daha gördüm. E, yermek gerekirse. Örneğin bizim İstanbul'daki Uluslararası Betik Sergisi düzenlendiğinde yurt dışından gelenler kendilerine biraz ilginin az olduğunu görüp standını terk edip gidiyor. Yani İstanbul'a geldi, e gelmişken de gezeyim diyor, terk ediyor. Sonra standta e, birileri geldiği zaman kimseyi görmüyor. Ama burada öğrenciler o her standa görevli olarak verildiği için stand asla boş kalmıyor. Olabilir yani birinin bir işi olabilir, dışarıya çıkmış olabilir. Yani belki kişisel bir gereksinimi vardır, o yüzden dışarı çıkmıştır ama stand boş kalmıyor. Keyfi olarak çıkanları da gördüğümüz zaman yine boş kalmıyor. Kaldı ki burada da yine keyfi olarak yurt dışından gelen bazı yayın evlerinden birkaçının yerini terk ettiğini, uzun bir süre yerine gelmediğini gördük. Ama o öğrenciler olduğu için bu boşluk olmadı. Bu bence buradaki organizasyonun, buradaki etkinliğin en olumlu yanlarından bir tanesiydi.
Evet, hatta oradaki öğrencilere bunu sorduğumuzda e, bekçilik yapıyoruz demişti. Yani kelimenin tam anlamıyla bekçilik yapıyoruz demişti. Burasının boş kalmadığını, sahipsiz olmadığını, hem oradaki eşyalara, kitaplara ve diğer e, sanat eşyalarına e, bir kaza bela olmasın diye hem de orada bakıldığında boş boşluk görünmesin, olumsuzluk çağrıştırdığı için doğrudan onun da önüne geçilmiş oluyor.
Hı hı.
E, bu da aslında e, bizim yapmaya çalıştığımız e, yerinde e, iş deneyimi dediğimiz stajın yerine geç-, geçiyor.
Bir de aynı.
Çünkü bu fuar yılda bir defa yapılıyor Türkmenistan'da.
O yüzden e, çok olumlu bir davranıştı. Ben bunu kim akıl etmişse, e, kim e, düzenlemesi için e, etkide bulunmuşsa kutlarım.
Maňa beýle seretme, gyz ýüregimi eretme, Söýgi bilen oýun etme ýar eý. Bolýaryn ýana ýana, goýýaň meni haýrana, Sen başymy aýlama ýar eý.